Bu yumurta dağılmadan nasıl durabiliyor? Sıvı basıncı neden değişir? Daha derine indikçe basınç neden artar? Bunun sebebi sıvının yüksekliği, yoğunluğu ve yerçekimi ivmesi. Animasyonda sıvının yoğunluğunu değiştirdiğimde basıncın da değiştiği görünüyor. Buradaki basıncı matematiksel olarak ekrandaki formül ile hesaplayabiliriz. Bu hesap sonucunda Pascal cinsinden bir değer bulacağız. Bunu bar ve Newton metrekare cinsinden de yazabiliriz. Eğer yerçekimi ivmesini değiştirirsek yine benzer basınç ölçümleri olduğunu görüyoruz. Burada basınç ile sıvı seviyesi ve sıvının yoğunluğunun doğru orantılı olduğunu görebiliriz. Bu formülde H sıvının derinliği, D sıvının yoğunluğu, G yerçekimi ivmesi mesela. Denizin derinliklerine indikçe dalgıçların maruz kaldığı basınç artar. Çünkü su yoğunluğu sabit ve yerçekimi kuvveti değişmiyor. Ama derinlik arttıkça basınç yükseliyor. Sıvının belirli bir yüksekliğinde sıvı basıncı yumurtanın iç basıncına eşitlenmiş. Sıvının yoğunluğu yumurtanın yoğunluğuna eşit olduğunda bu durum ortaya çıkmaktadır. Takip edip abone olmayı unutmayın.